E, Atasanayi'nde kızım yanına gitmiştim. Kızım yanına gelirken yola çıktığımda arkamdan bir şey asıldı. Bir geri döndüm baktım köpek iki bacağımdan da bir kapmış. Gelen de olmadı. Ben de o arada gittim hemen çocuğu çağırdım, oğlumu. Devlet hastanesinde aşımı yaptırdım. Aşı kağıdım da cebimdedir. O tarihler o da belli. Aşı olacağım tarihler belli. Bugün gittim aşım oldum. Başka da bir sıkıntı yok. E, yetkililere ses yet, yetkililere sesleniyorum. Buna bir acil bir çözüm bulması gerekir. Çünkü milletin millet sokakta rahat gezemiyor artık. Bunlar bunlar bunlar. Ha bu daha bunlar. Bu daha fazla vurdu buraya.
Morarmış orası biraz.
Ya çok çok tabii ya bayağı rahat rahatsım ya. Nasıl bir şeyse.